Efendiler, ben de İstanbul'a dönemeyeceğini İstanbul hükümetine Erzurum'dan bildirmiştim. Eğer davet yeri ve davet sahibi aynı olsaydı, insanın neredeyse garip bir nazire yapıldığına hükmedeceği gelebilirdi. Fakat şartlar büsbütün başka olduğuna göre, İstanbul'un davetine karşı bana vefa ve fedakarlık kucağını açmış olan kahraman Erzurum halkının bu samimiyet kucağını kötüye kullanabileceğine asla ihtimal vermedim. Hatta efendiler, yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihinde Erzurum Halk Temsilcileri adıyla memur ve halktan aldığım elli imzalı telgraf bile bu inancımı sarsmadı. Gerçi telgraf çok kaba ve isyankardı. Fakat imzaların çoğu Celalettin Arif Bey'in vali vekilliği ettiği vilayet memurlarına aitti. Özellikle İstinaf Mahkemesi üyelerinden olup Celalettin Arif Bey tarafından polis müdürü vekilliğine tayin edilen zatın imzası. Bu telgrafın nasıl çirkin bir zihniyetin ürünü olabileceğine delil sayılamaz mıydı? Bu telgrafın Maarif Müdürü Mithat Bey'in evinde toplanan bir takım kimseler tarafından hazırlandığını anlamakta gecikmedim. Efendiler, Celalettin Arif Bey tekliflerini bir yandan Erzurum Merkez Heyeti Başkanı Tevfik imzasıyla Celalettin Arif Beyefendi'nin bildirdiği şekilde işlem yapılmasını kesinlikle isteriz diye destekletirken, bir yandan da Ankara'yla şifreli haberleşmelerde bulunularak sözde bir takım işler yapılmak ve teşebbüsün nasıl bir etki yarattığı anlaşılmak isteniyordu.
Erzurum yirmi bir yirmi iki dokuz bin dokuz yüz yirmi Milli Eğitim Bakanlığı'na, Ankara. Erzurum Milletvekili Necati Bey'e. Mümkünse Sağlık Müdürlüğü'ne Merkez Tabibi Doktor Salim Bey'in atanmasına himmet olunması uygundur. Bundan önceki atanmaların ciddiyetten uzak bulunduğu ödeneklerimizi mutlaka alarak Ziraat Bankası'ndan havale veriniz. Meclise yazılmıştır. Hüseyin Avni, Maarif Müdürü Mithat.
Bundan sonra,
Erzurum, yirmi iki dokuz bin dokuz yüz yirmi. Milli Eğitim Bakanlığı'na Ankara. Rıza Nur Beyefendi'ye özel. Şimdiye kadar yazdığım işlerden nasıl bir sonuç elde edildi? Bakanlar Kurulu'nda bu konu üzerinde ne geçti? Lütfen bana bilgi vermenizi rica eder, gözlerinizden öperim. Maarif Müdürü Mithat.
daha sonra da
Erzurum yirmi beş dokuz bin dokuz yüz yirmi. Çok ivedi. Milli Eğitim Bakanlığı'na, Ankara. Rıza Nur ve Necati Beylere özel.
Ermenileri yola getirmek maksadıyla Haziran'da seferberlik ilan edilerek üç yüz beş bin üç yüz beş Taksim bin sekiz yüz seksen dokuz doğumlulara kadar silah altına çağrılmış dokuz bini savaş görmüş ve on üç bini de savaş görmemiş olmak üzere toplam yirmi iki bin askerle subay ailesinin beslenmeleri hemen hemen Erzurum ili halkına yükletilerek şu zamanda savaş vergileri toplanmak suretiyle bir buçuk milyon liralık yiyecek, hayvan ve araçları alınmıştır. Halk maksadın yüceliğini takdir ederek bu kadar fedakarlık ettikten sonra Çiçerin'in bilinen mektubunun askeri harekatı sonuçsuz bırakması, Ermenilerin bundan cesaret alarak Müslüman halka zulümler yaparken ordunun Ermeni Bolşevik birleşmesini ileri sürerek cesaretsizlik göstermesi ve Kızıllarla istenildiği derecede anlaşılması, bunların yanında Celalettin Arif Bey'in yazdığı yolsuzluklara meydan verilmesi pek kötü bir etki yapmış, halkı ayaklanmaya ve densizliğe sürüklemiştir. Kazım Paşa da doğudaki işleri idare edebilme kudreti olmadığından buradaki siyasi ve askeri durumu Ermenilere karşı koyabilecek şekilde iyi idare edebilecek dirayetli ve aynı zamanda olağanüstü yetkiye sahip bir heyetin varlığı şarttır. Şimdiye kadar değerli zamanlar Ankara'da dosyası bulunan gereksiz yazışmalarla geçmiş, belki de birçok fırsatlar kaybolmuştur. Öte yandan Erzurum'un mevsim bakımından güç zamanları geldi. Ordunun korunması zarureti olduğu halde elbise ve beslenme konusunda pek çok sıkıntı çekilmektedir. Askeri ve sivil memurlar dört aydan beri maaş alamamaktadırlar. Askeri giderler için yeni vergiler koymayı düşünüyorlarsa da halkın gücünü bilmiyorlar. Durumları asla elverişli değildir. İstanbul hükümeti pek kayıtsız. Yakın iller, özellikle Harput ili büsbütün kayıtsız, hiç ilgi göstermemektedir. Bu gibi konularda hükümetten gerekirse benim adıma meclisinizden de gensoru önergesi vererek araştırma isteyiniz. Ve ordunun ihtiyaçlarını oraca kesinlikle sağlandıktan sonra geliniz. Doğu illeriyle ilgili haberlere pek inanmadım. İmza Hüseyin Avni. Maarif Müdürü Mithat.
Görülüyor ki Celalettin Arif Bey'in hükümet üyeleri arasındaki iddialarını takdir edeceğini sandığı ve makamının şifresinden yararlanmaya kalkıştığı zat da kendisinin sırdaşı olmak istememiş ve meclis başkanlığına haberdar etmiştir. Efendiler, kırk elli kişinin bütün Erzurum halkı adına telgraf çekmek suretiyle oynanmak istenen oyunun iç yüzü yine Erzurum halkından gelen ve halkın Büyük Millet Meclisi hükümetine karşı bağlılık ve fedakarlık duygusuyla dolu olduğunu gösteren telgrafla anlaşıldı.
Celalettin Arif Bey, Ermenistan seferinde en sonunda Büyük Millet Meclisi ordusunun zafer kazandığını gözleriyle gördükten sonra, yani geri dönmesi için yapılan tebligatı aldıktan tam kırk yedi gün sonra, Erzurum'dan ayrılmaya karar vermek mecburiyetinde kalmıştır. Buna rağmen hareketini meclise şu telgrafla müjdeliyordu.
Erzurum, yirmi yedi on bir bin dokuz yüz yirmi. Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Büyük Millet Meclisi ikinci Başkanı ve Adalet Bakanı Celalettin Arif Beyefendi'nin, Milletvekilimiz Hüseyin Avni Bey ile birlikte dünkü gün kışın şiddetine rağmen Erzurum halkının büyük ve parlak uğurlama töreniyle Ankara'ya hareket ettiklerini arz eder, bu vesileyle meclise karşı sonsuz saygılarımızı sunarız. Müdafaa-i Hukuk Merkez Heyeti Başkanı Tevfik.
Hüseyin Avni ve Celalettin Arif Beylerin Erzurum'dan döndükten sonra meclisteki muhalif tutumları ve Kazım Karabekir Paşa'ya karşı yaptıkları hücum ve eleştirilerle meclisi çok işgal ettikleri görülmüştür.